Çok değerli bakanım, değerli misafirlerimiz, değerli yolcularımız, değerli basın mensupları, değerli çalışma arkadaşlarım, her iki bakanlığımızın, Tarım Orman Bakanlığımızın ve Ulaştırma Altyapı Bakanlığımızın değerli çalışanları, Her Bilet Bir Fidan Sevdamız Yeşil Vatan kampanyası imza töreninde sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Yeşil Vatan Seferberliği'nin bu anlamlı adımında Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı el ele vererek ülkemizin ciğerlerini korumak için yeni bir sosyal sorumluluk projesine imza atıyor. Bu anlamlı günde sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Bu vesileyle sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ormanlarımız toprağımızın nefesi, suyumuzun kaynağı, iklimimizin hassas dengesi, biyoçeşitliliğimizin canlı kalesi, havamızın doğal filtresi ve geleceğimizin teminatıdır. Ne yazık ki özellikle yaz aylarında artan orman yangınları küresel iklim değişikliğinin acı yüzünü bize hatırlatmaktadır. Bu yangınların azaltılması ancak vatandaşlarımızın bilinç seviyesinin yükselmesi ve ormanlarımızı koruma sorumluluğunun içselleştirilmesiyle mümkün olabilmektedir. İşte bugün imzalayacağımız protokol tam da bu bilinçle doğmuş bir projenin çok çok önemli bir parçasıdır. Her bilet bir fidan Sevdamız Yeşil Vatan kampanyası ile on bir Kasım iki bin yirmi beşten on bir Kasım iki bin yirmi altı tarihleri arasında bir yıl boyunca yüksek hızlı trenlerimizle Ankara İstanbul, Ankara Eskişehir, Ankara Konya, Ankara Karaman, İstanbul Konya, İstanbul Karaman, Eskişehir İstanbul, Ankara Sivas ve Sivas İstanbul yüksek hızlı tren hatlarımızda seyahat eden her yolcumuz adına inşallah bir fidan dikeceğiz. Bu hatlarımızın genelinde yıllık ortalama, Sayın Bakanımın da bahsettiği gibi on üç milyon fidanı yolculuk yapan on üç, on üç milyon insanımıza karşılık on üç fidanı inşallah toprakla buluşturacağız.
Tabii dikilecek fidanı sanki yedi milyarlar civarında gibi bir yedi buçuk milyar civarında bir fidan da dikilecek. Yani dolayısıyla burada bir sayı kısıtımız da yok. Ne kadar yolculuk olursa biz o kadar fidanı Sayın Bakanımızın, Orman Bakanlığımızın riyasetinde kendilerine inşallah kendileri adına dikip büyütüp yeşertmiş olacağız. Yolcularımız seyahatlerini tamamladıkları günün ertesi gününde saat on ile on iki arasında S M S, S M S ile bilgilendirilecekler. Bu mesajda yüksek hızlı tren ile gerçekleştirdikleri yolculuk sayesinde karbon emisyonunun azaltılmasına katkı sağladıkları ve e-bilet uygulamasıyla çevreye duyarlı bir tercih yaptıkları da vurgulanacak. Ayrıca dikilen fidana ait sertifikaya erişim linki de aynı gün hem S M S hem de kayıtlı e-posta adreslerine iletilecek. Böylece her yolcumuz yalnızca bir seyahat yapmış olmayacak, Yeşil Vatan'ın bir parçası, bir fidanın vesilesi de olmuş olacaktır. Değerli misafirler, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak doğanın ve çevrenin korunması hassasiyetimizi yalnızca sözde değil, icraatlarımızla da göstermeye gayret ediyoruz. Ulaştırma yatırımlarımızı yalnızca ekonomik büyüme değil, çevresel sürdürülebilirlik ilkeleriyle de şekillendiriyoruz. Kurumsal karbon ayak izi hesaplamasını Türkiye'de ilk gerçekleştiren bakanlık olarak çevre bilinci hizmet anlayışımıza liderlik etmekten de ayrıca gurur duyuyoruz. İklim kriziyle mücadelede öncü bir rol üstlenerek çevreye duyarlı, karbon emisyonunu azaltan ulaşım sistemlerini hayata geçiren projeleri de geliştiriyoruz ve onları bir bir uyguluyoruz. Yakın bir zaman önce başlattığımız Türkiye'nin ulaşımda net sıfır emisyon yol haritası projesini Avrupa Birliği Mali İşbirliği çerçevesinde finanse ederek sektördeki tüm ulaşım modlarını kapsayacak şekilde yürütüyoruz. Bu proje, ulaşım faaliyetlerinden kaynaklanan sera gazı emisyonlarını sıfıra indirmeye yönelik etkili bir çerçeve oluşturmayı hedeflemektedir. Proje kapsamında geliştirilen emisyon modeliyle karayolu, demiryolu, havayolu, denizyolu ulaşım modlarının mevcut durumunu analiz ederek farklı senaryolara göre aktivite tahminleri, araç sayısı, yakıt türü ve emisyon projeksiyonlarını da oluşturuyoruz. Orman Genel Müdürlüğü'nden sonra en fazla ağaç diken kamu kuruluşu olan Karayolları Genel Müdürlüğümüz son on yılda yıllık ortalama dört virgül üç milyon adet fidan ile ağaç dikimine ciddi bir katkı sağlamıştır.
Bakanlık olarak da son yirmi üç yılda doksan yedi milyon fidanı toprakla buluşturduk. Sayın Bakanımın da bahsettiği gibi gerçekten ben de bu vesileyle öğrendim. Kars Selim'deki oradaki o coğrafyayı yemyeşil yapmışız. Düşünenlerden, emeği geçenlerden Allah razı olsun. Ahirete irtihal eden kardeşlerimize de huzurlarınızda Rabbimden ben rahmet niyaz ediyorum. altı bin yüz bir kilometre olan bölünmüş yol uzunluğumuzu otuz bin kilometreye yaklaştırdık. Kesintisiz trafik akışıyla yaklaşık yıllık altı virgül üç milyon ton daha az karbon monoksit salımını gerçekleştiriyoruz. Ekolojik köprüler, bisiklet yolları, güneş enerjisi santralleri ve asfalt gibi asfalt geri dönüşüm gibi tesislerle karbon ayak izimizi azaltmaya gayret ediyoruz. Yıllık iki milyon ton asfaltın geri kazanımını, kaz-, kazanımıyla kaynak ve enerji verimliliğini de bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Hiç şüphesiz fosil, fosil yakıtlardan temiz enerjiye geçişte elektrikli araçlar da kritik bir yol oynamaktadır. Türkiye genelinde iki bin yirmi beş itibariyle trafiğe kayıtlı elektrikli araç sayısı üç yüz yirmi bini geçti. Gururla da şunu söylemek isterim, en çok satılan TOGG otomobilimizdir. Onun için onun yapımında da emeği geçenden, geçenlerden Allah razı olsun. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere. Şarj soket sayısı otuz beş bini, lisanslı firma sayısı yüz yetmişi geçerek Avrupa ortalamasının çok üzerine çıktığını da özellikle belirtmek isterim. Bu artışları çok olumlu buluyor ve elektrikli araçlarla temiz enerjiye geçişi destekleyerek karayolu taşımacılığında yeşil dönüşümü sürdürülebilirliğin merkezine de yerleştiriyoruz. Elektrikli kamyon, otobüs, minibüs, çekici ve otomobillerin sektörde kullanımına imkan sağlayacak mevzuat düzenlemelerini de bir bir hayata geçiriyoruz. Akıllı ulaşım sistemleri de trafik akışının iyileştirilmesi yoluyla emisyonların azaltılmasına çok ciddi şekilde bir katkı sağlıyor. Bu noktada kooperatif akıllı ulaşım sistemleri test ve uygulama koridorlarıyla dünyadaki yenilikçi teknolojilerin ülkemize uygulanmasını da inşallah sağlamış olacağız. Ankara, İstanbul ve Antalya kooperatif akıllı ulaşım sistemleri pilot uygulamalarına da bir taraftan başlamış olduk. Akıllı ulaşım sistemlerini yaygınlaştırmak için fiber optik altyapımızı karayolları genelinde yaygınlaştırıyoruz. Değerli misafirler, demir yolunda yük taşımacılığı payını yüzde beşten yüzde yirmi ikiye yükseltmek için projemizle daha güvenli, daha dengeli, çevre dostu, çok modlu taşımacılığı da destekliyoruz. iki bin yirmi beş yılında on üç bin dokuz yüz on dokuz kilometre olan demiryolu ağımızı da yaklaşık on yedi bin beş yüz kilometreye, iki bin elli üçte ise yaklaşık yirmi dokuz bin kilometreye inşallah yükseltmiş olacağız. Yüksek hızlı trenlerimizin her seferiyle her zaman kazandırıyor. Hem çevre hem çevre dostu hem de güvenli bir ulaşım sunuyoruz. Sadece Marmaray projemizle hizmete açtığımızdan iki bin on üçten bu tarafa altmış iki milyon tondan fazla karbon emisyonunu engelledik, tasarruf etmiş olduk. Yeşil Liman sertifikamız ve deniz taşımacılığında dekarbonizasyon projeleriyle de denizcilik alanında da çevreci dönüşümleri destekliyoruz. Sayın Bakanım, bu özellikle karbon emisyonları noktasında özellikle bazı şeyler söylemek istedim. Niçin? Gerçekten biz ağaçlarımızı dikiyoruz, onlara gözümüz gibi de bakıyoruz. Ama bir taraftan da mümkün olduğu kadar çevreci projeleri de peyderpey hayata geçirmeye gayret ediyoruz. Uluslararası Havalimanları Konseyi tarafından yürütülen Havalimanı Karbon Akreditasyon Programı kapsamında ülkemiz karbonsuz havalimanı sertifikasına sahip elli havalimanıyla en yüksek sertifikaya sahip iki ülke. Yani elli sekiz havalimanımızın ellisine bu sertifikayı da almış olduk. Havalimanlarında yine Follow Me hizmetlerinde kullandığımız altmış yerli TOGG sayesinde de havacılıkta sıfır emisyon hedefine doğru hızla yaklaşıyoruz. Çevreci ve Avrupa'da örnek gösterilen uygulamaları bir bir hayatına, hayata geçiriyoruz. Bizim hedefimiz iki bin elli üç yılında net sıfır emisyondur taşımacılıkta. Bununla beraber bütün arkadaşlarımızla gayret ediyoruz. Sayın Bakanımız kampanyayı başlattığında ben kendisini gerçekten heyecanla takip ettim. Sonrasında da arkadaş burada beraber hareket edelim, beraber yolculuk edelim. Tam da bizim yol, ulaştırmacıların yaklaşımıyla teklifi geldiğinde ben mutlu oldum. Ve bugün de inşallah onun imza törenini atacağız. Her bilet bir fidan, Sevdamız Yeşil Vatan projemiz hayırlı uğurlu olsun. Ben kendilerine ve bütün ekibine ve bizim Devlet Demiryolları ekibimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Şimdi imza törenine geçeceğiz. Sayın Bakanım, sizleri şöyle alalım. Bu kürsüyü alacağız. Ve Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı'yı da sahneye davet ediyoruz. Diğer kürsümüzü de alalım. Ardından da Her Bilet Bir Fidan, Sevdamız Yeşil Vatan kampanyasının imzalarını Sayın Bakanlarımız sizlerin huzurunda atacaklar.
Sayın Bakanlarımız imzalarını gerçekleştirdi. Kürsüleri alalım. Bakanlarımızın bir fotoğraf çekimi olacak. İmzaların ardından bir de hediye takdimimiz var. Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdulkadir URALOĞLU, Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı'ya bugünün anısına bir hediye takdim edecek. Bugünün anısına Sayın İbrahim Yumaklı da Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdulkadir Uraloğlu'na bir hediye takdim ediyor. Sayın İbrahim Yumaklı'dan
Evet, günün e, anlam ve önemine uygun olarak Sayın Bakanımızın doğduğu köy olan Trabzon Düzköy'de kendisi için bir ağaç diktik. Onun sertifikasını da kendilerine takdim ediyoruz. Katkıları için tekrar teşekkür ediyorum Sayın Bakanımıza.
hediyeleşmenin ardından Sayın Bakanımız da projeye özel hazırladığımız pulu takdim etti. Bir fotoğraf çekimimiz.